Buraları avcumun içi gibi bilirim. İbrahim'le gezmediğimiz, dolaşmadığımız yer yoktur. Devlet idare etmeyi burada öğrendim.
O günü ben de iple çekiyorum hünkârım.
Aklın fikrin sancağa çıkmakta. Ben de öyleydim. Lakin Manisa'dan evvel üç sancak değiştirdim. Yüce atam Sultan Beyazıt Han beni evvela Karahisar sancağına tayin etti. O vakitler rahmetli amcam Şehzade Ahmet Amasya'daydı. Bu çocuk burada ayağımın altında dolaşmasın diye istemedi. Böyle olunca Bolu sancağını verdiler. O vakitte amcam ben İstanbul'a sultan olmaya giderken Selim'in oğlu yolumu keser diye istemedi. Böyle olunca iki valiliğim de başlamadan bitmiş oldu. Ondan sonra Kefe sancağına tayin ettiler.
Kefe mi?
Karadeniz'in kuzeyindedir. Üç yıl orada kaldım. On beş yaşındaydım gittiğimde.
O halde benim de gitmem farz oldu.
Sende o cevher var elbet. Benim göz bebeğimsin. Lakin vakit vakte uymaz oğlum. Abin Mustafa sancağa yeni çıktı sayılır. Bir müddet geçsin. Hem bakalım validen senden uzak kalmayı isteyecek.
Validem ister. Bir an evvel devlet nasıl idare edilir öğrenmem lazım.
Emri hak vuku bulur da bir gün terk edersen bu dünyayı.
Allah göstermesin hünkârım. Böyle söylemeyin.
Bir gün olacak elbet. Ben de herkes gibi göçüp gideceğim. İşte o vakit kim nerede olur, ne halde olur bilemem. Ancak tahta Mustafa yakındır oğlum. Lakin kimin hükümdar olacağını Allah bilir. Rahmetli babam tahta çıktığında en küçük evlattı.
Mustafa abimin bu yüce vazifeyi layıkıyla yapacağından kuşkum yok. Ben de her daim yanında olurum.
Her kimesneye evladından saltanat müyesser ola, karındaşların nizam-ı alem için katletmek münasiptir. Ekser ulema dahi tecviz etmiştir. Anınla amil olalar.
Neden bunu söylediniz hünkârım?
Yüce atamız Sultan Mehmet Han kanunnamelerimizde böyle buyurmuştur. Bunu zinhar aklından çıkarmayasın.
Mustafa abim ne bana ne de kardeşlerime kıymaz. Kıyamaz.
Kıymaz elbet.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Mustafa'm.
Hünkârım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Mehmet,
Demek sarayın burası. Çok güzelmiş.
Hünkârım, şehzadem hoş geldiniz.
Taşlıcalı Yahya bahsetmiştim. Sultanım, hoş geldiniz.
Şehzadem.
Sultanım.
Nasıl, memnun musun şehzademden?
Biz ziyadesiyle razıyız hünkârım. Rabbim de razı olsun.
Amin. Kaderde geri dönmek varmış. Dünya gözüyle görmek nasip oldu.
Buralarda hala yaptıklarınızı anlatırlar hünkârım.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, nihayet geldiniz, gözümüz yollarda kaldı.
Saruhan'ı hayli özlemişim. Her fırsatta durduk. Nasılsın?
Gördüğünüz gibi iyiyim. Evladımızla, torunumuzla birlikte huzur içindeyiz, şükürler olsun.
Âlâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Hayya hayya. Allahu Ekber. Al Mustafa.
Süleyman.
Allah salihlerini eylesin. Allah bahtiyar eylesin. Allah devleti aliyeye bağışlasın. Buraya kadar gelmişken ava çıkarız elbet. Lakin günübirlik gideriz. Vaktimiz kısıtlı.
Manisa'yı merak ediyorum. Abim gezdireceğini söyledi.
Ben de epeydir görmedim. Birlikte gezeriz. Mustafa'm,
Buyurun hünkârım.
nerelere daldın?
Hiç. Sizi dinliyorum. Keşke hep böyle bir arada olabilsek.
Kolay gelsin efendi.
Sağ olasın.
İşlerin nasıl?
Şükürler olsun. Şehzademiz geldiğinden beri cebimiz para gördü.
Saruhan'ı iyi yönetemiyor diyorlar. Her tarafta karışıklık baş göstermiş.
Kim demişse halt etmiş. Şehzademiz cihanı yönetir evelallah.
Babası gibi sultan göndereceğiz onu buradan. Allah'ın izniyle tahta çıkacak bir gün. Tahta.
Sultan Süleyman öyle kolay vermez tahtı.
Orası öyle. Hürrem Sultan müsaade etmez.
Mehmet büyümüş diyorlar.
Büyüse ne olacak? Şehzade Mustafa varken ona mı kalmış tahta çıkmak?
Bu ne cüret? Şehzadeniz sultanınız hakkında nasıl böyle konuşursunuz?
Kolay gelsin ağalar.
Sağ olasın.
Buyurun beyim. Şerbetiniz.
Hmm. İşlerin nasıl?
Karın tokluğuna çalışıyoruz beyim.
Başkaca mesleğin yok mu senin?
Tarlamız vardı. Fakat yoklukta sattım. Şehzade Hazretleri isteyenlere tarla vereceğini söylemişler.
Nasıl verecekmiş?
Ne lazımsa temin edilecekmiş beyim. Biz ekip biçeceğiz. Bir kısmını biz alacağız, gerisi de hazineye gidecekmiş. İnşallah olur. O vakit gece gündüz dua ederiz şehzadeye.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun beyim.
Mustafa.
Birçok arazi boş duruyor hünkârım. Ekip biçecek güçleri yok. Böylece hem hazineye para girer hem de işi gücü olmayana bir ekmek kapısı olur dedim.
Âlâ. Güzel düşünmüşsün.
Abbas ağa, canını almadan git buradan.
Sen karışma. Şehzadeye bir çift lafım var.
Yürü dedim.
Bırak beni Şehzade Hazretleri. Sanki koskoca şehzadesin, yakışıyor mu sana nişanlı bir kızı kaçırmak? Hadi aldım bari nikah kıysaydın. Ailesi utanç içinde. Kadın
O çarşıda gördüğünüz tüccar borçlandırmış aileyi, kendine mecbur bırakmış. Evvela aileyle görüştüm. Kendi rızalarıyla attılar nişanı. Sonra da tüccar olan borçlarını ödedim.
Sen ki burada benim adaletimi temsil ediyorsun. Kanunlara evvela senin riayet etmen icap eder. Hatun esir değil, ganimet değil, nasıl alırsın hareme? O tüccar mahkemeye gitse kazanır. Ben dahi kurtaramam seni. Ailesinin rızasını alsan dahi hür bir hatunu kaçırmakla itham edilirsin. Benim şehzadem kendini nasıl böyle bir vaziyete layık görür? Üstelik mevzu bahis hanedanın itibarı.
Buna fırsat vermeyeceğim hünkârım. Hatuna nikah kıyacağım.
Nikah.
Aksi halde onu kapının önüne koymam lazım baba. Bunu yapmamı istemeyin benden.
Mustafa'm, nedir senin canını sıkan şey böyle?
Hünkârım, çarşıda pazarda kimin ne söylediği mühim değil. Benim tek arzum size layık bir evlat olabilmektir.
Ben seni tanırım Mustafa'm. Cümle alem benim karşıma geçip senin aleyhine konuşsa zinhar itibar etmem.
Bu nikah meselesiyle de sizi üzdüysem bağışlayın.
Böyle şeyler beni üzmez Mustafa'm. Bilirsin benim aşka hürmetim vardır. Lakin dikkat etmen lazım. Görüyorsun herkes seni cümle Osmanlı mülküne layık görüyor. Tıpkı benim gibi. Bu yüzden aşkın seni aciz kılmasına müsaade etme.
Hünkârım, vaziyeti çok ağır. Bir hayli derine saplanmış ok.
Ne yap et kurtar onu, yoksa alırım hepinizin kellesini.
Merak buyurmayın hünkârım. Elimizden geleni yapıyoruz.
Hürrem iyi değilsin sen. Uzanman lazım.
Çek elini üstümden. Sakın dokunma bana.
Aklından ne geçiyor biliyorum. Fakat yemin ederim bu hadiseyle bizim bir alakamız yok.
Dua et de öyle olsun. Yoksa kendi ellerimle alırım canınızı. <laughs>
Validem.
Ben oğlumu görmek istiyorum.
Hürrem,
Süleyman, ne olur bana yaşadığını söyle.
Mehmet'im yaşıyor. İyileşecek. Lakin metanet göstermemiz lazım. Sabırla bekleyeceğiz.
Hünkârım, yarayı sardık. Artık beklemekten başka çaremiz kalmadı. Dua edelim ki zehirli olmasın.
Mihrimah.
Aslanım. Mehmet'im nasıl kıydılar sana? Ha?
Hünkârım, şehzademizin canına kasteden hain yakalanmış.
Derhal izahat ver.
Kaçtı hünkârım. Epey peşinden gittim. Nihayet yakaladım. Lakin direnince
Sen mi öldürdün?
mecbur kaldım hünkârım.
Sağ ele geçse şaşardım zaten. Şimdi nasıl öğreneceğiz ona bu emri veren hainin kim olduğunu?
Hadiseyi tam hatırlamıyorum. Mehmet'i kanlar içinde görünce kendimi kaybettim. Fakat her kimse Mehmet'i hedef almış olamaz. Neden yapsın bunu? Muhtemelen beni öldürmek istediler.
Kim Mustafa, kim istesin?
Aklıma biri geliyor ama.
Söyle, kendi elimle sökeyim ciğerini.
Abbas Ağa. Geçen gün çarşıda hadise çıkaran halı tüccarı.
Hakkaliniz var şehzadem. Ondan başkası olamaz.
Ne duruyorsun? Git getir o vakit. Lakin bu defa sağ istiyorum onu.
Görüyorsun değil mi Süleyman? Oğluma ne yaptılar?
Benim aslanım uyanacak Hürrem. Açacak gözlerini.
Kimmiş o evladıma kıyan zalim?
Henüz belli değil.
Nasıl belli değil, yakalandı dediler.
Ölmüş.
Tabii öldürürler. Konuşmasını istemezler. Süleyman, bana söz ver. Oğluma bunu reva gören bedelini ödeyecek.
Ödeyecek Hürrem. Ellerimle alacağım canını.
Her kim olursa olsun.
Her kim olursa olsun.
Hünkârım, şehzadem, Abbas Ağa yok hünkârım. Onu ne evinde ne de dükkanında bulabildik.
Her yeri aradınız mı?
Eşi dostu kim varsa sorgu edildi şehzadem. Evvelsi gün ortadan kaybolmuş. Gören duyan yok.
Kaçtığına göre bu hainliğin arkasında kesin o var.
Ne malum öldürülüp bir köşeye atılmadı.
Taşlıcalı. Hangi deliğe girmişse bulup getireceksin onu, anladın mı beni? Bana onu getireceksin.
Mehmet.
Oğlumuz gözlerini açtı. Nihayet uyandı Süleyman.
Aslanım. Rabbim şükürler olsun sana dualarımızı kabul eyledi. Nasılsın oğlum?
İyiyim baba.
Kardeşim bizi çok korkuttun. Seni iyi gördüm ya, dünyalar benim oldu.
Kimdi onlar abi? Neden öldürmek istediler seni?
Abine değil Mehmet. Seni öldürmek istediler.
Hayır validem. Abim önümdeydi. Konuşuyorduk. Birden gördüm onu. Abimi çekmek isterken geldi ok.
Kardeşim. O halde sana bir can borcum var.
Sen de olsan aynı şeyi yapardın.
Mehmet'im hadi dinlen biraz. Yorma kendini.
Allah'ım sen bana kardeşlerimin acısını gösterme. Ne taht ne saltanat hiçbir şey umurumda değil. Onların acısıyla alacağım her nefes zehir olsun bana. Hünkârım.
Bu son olan hadise hepimizi ziyadesiyle üzdü. Neyse ki kardeşim Mehmet iyi.
Bağışlayın. Benim yüzümden canından olacaktı.
Her şerde bir hayır vardır oğlum. Bu bize ve en mühimi sana iyi bir ders olsun. Unutma, hiç kimse ailenden daha mühim değildir. Mehmet biraz daha toparlanınca yola revan olacağız. Lakin benim içim rahat değil. Zira dışarıda gözü dönmüş evladımın canına kasteden bir gafil var.
Merak etmeyin. Bulacağız onu. Cezasını çekecek.
Oğlum, sen bir şehzadesin. Senin mesuliyetlerin büyük. Zinhar böyle hadiselere mahal verme. Bak gördün işte. Bir hata yaptın, döndü dolaştı geldi kardeşini buldu.
Ağrısızın yok değil mi?
Hayır. Ava çıkamadan gidiyoruz, ona yanıyorum.
Bir dahaki sefere çıkarız kardeşim.
Bir daha böyle bir rezalet istemiyorum Lala. Senin vazifen şehzademin yaptığı her şeye göz yummak değil. Bilakis ona doğru yolu göstermekle mükellefsin.
Bağışlayın hünkârım. Ben...
Sen burada benim irademi temsil ediyorsun. Gözüm kulağım olacaksın. Mustafa'nın yaptığı her şeyden haberim olacak. Abbas Ağa'yı bir an evvel bulun, cezasını verin. İlaveten Mustafa ile konuş, bu hatun meselesi çözülecek. Zinhar nikah kabul etmem bilesin.
Destur!
Mihrimah nerede?
Bizden evvel çıktığı söylendi, gelmedi mi?
Hünkârım, bağışlayın, beklettim sizi.
İyi misin?
İyiyim. Bir eşyamı unutmuşum, onu almaya gitmiştim. Sultanım, ben burayı çok sevdim. Bizi de çok güzel ağırladınız. Teşekkür ederim.
Bizim için şerefti.
Abicim.
Hürrem bir daha ne vakit karşılaşırız bilmem ama inan bana karşılaşacağız. Bir gün mutlaka İstanbul'a döneceğim. Mustafa'm da yanımda olacak. O gün seni yine böyle uğurluyor olacağız. Bu kez gözyaşları içinde ayrılacaksın.
Ah, Mahidevran. Şehzade Mustafa'nın en büyük talihsizliği ne biliyor musun? Senin gibi bir valideye sahip olması. Mihrimah.